Peki, e, az önce de bahsettik ya, bu dayımızın oğlu, halamızın oğlu dediniz. E, o kısım çok ilgi çekiciydi. Belki biraz daha genişletebiliriz diye düşündüm. Yani bir şirket, aslında siz pek çok yönden avantajlardan bahsettiniz Almanya'da bir şirket kurmakla alakalı.
Evet.
Ama şu şu maddeleri yapmadığı veyahut yaptığı sürece de, e, tutunması mümkün değildir. Bunlar böyle böyle hatalardır diyebileceğiniz başka maddeler de var mı?
Ee, kesinlikle kaliteli insanın tasarruf etmemek lazım. Yani iki üç şeyden tasarruf etmemek lazım. Bir, kaliteli insanın tasarruf etmemek lazım.
Hı hı.
İki, bilgiden tasarruf etmemek lazım. Bunlar çok önemli şey. Yani bir, örneğin bir iş sözleşmesi yapılacaksa bunu bir avukata yaptırtmak lazım. Yani ben internetten bir örnek sözleşmeye basayım, onu imzalayayım falan. Bunlar sıkıntılı süreçler. Ya da vergisel bir sorununuz varsa mali müşavir bir arkadaştan destek almak lazım. Bu şeye benziyor. Benim kolum kırılmış ama ben ya ucuz olsun diye doktora değil kırıkçıya falan gidersem o kol muhtemelen yerini bulmaz.
Hı. Hı hı.
Biraz ona benziyor. Çok klasik bir örnek ama biraz ona benziyor. Dolayısıyla profesyonel yaklaşmak lazım.
Hı hı.
Ee, insandan ve bilgiden tasarruf etmemek lazım. Bu iki alana çok çok iyi yüklenmek lazım. Oraya yerleştikten sonra da çalışanlarınızın sürekli eğitimine para harcamanız lazım.
Hı hı. Hı.
Yani bunları yaparsanız kesinlikle başarılı olabilirsiniz. Bu açık ve net yani.
Çalışanların eğitimine para harcamak lazım.
Tabii. Tabii. Kesinlikle sürekli yetiştirmek lazım onları.
Hı hı.
Yani o Almanya'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi o. Hepimiz. Ben halen e, düzenli olarak seminerlere giderim. Çalışanlarımızı düzenli olarak seminerlere göndeririz. Çünkü sürekli dünya değişiyor.
Hı hı.
Kendimizi sürekli yenilemek, yenilemek zorundayız.
Evet.
Kendimizi yenilemezsek kendisini yenileyenler bizi geçip gider, biz geride kalırız.
Evet, Cevdet Bey, çok teşekkür ederim ben. Sizi konuk etmekten çok memnun olduk. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa söylemek istediğiniz.
Konu çok geniş. Söylenecek çok şey var.
Evet.
Ben uzatmamak adına ben de burada bırakayım. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Olsun, olabildiğince, e, herkesin anlayabileceği bir biçimde bence bahsetmiş olduk.
Çok sağ olun.
Ben yeniden teşekkür ediyorum. Uluslararası Vergi Hukuku Uzmanı Profesör Cevdet Koçaş konuğumuzdu. Kendisiyle, e, global pazarda, e, ticaret yapmakla alakalı, özellikle Almanya'da, e, şirket kurmak, bu şirketi ayakta tutmakla alakalı, e, önemli başlıkları konuştuk. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.